Giresun Federasyonu'nun her Ramazan ayında düzenlediği geleneksel İstanbul İftarı'nın biri daha gerçekleştirildi. Bağcılar Halk Sarayı'nda düzenlenen iftar yemeğine yaklaşık iki bin kişi katıldı. Pek çok sivil toplum kuruluşunun da katıldığı iftar yemeği okunan dua ve Kur'an-ı Kerim'le başladı. Yemeğin ardından bir konuşma yapan Giresun Federasyonu Başkanı Hasan Turan önce yemeğe katılanlara teşekkür etti, ardından da federasyonla ilgili açıklamalar yaptı. Federasyonun gücünü birlik ve beraberlikten aldığının altını çizen Başkan Turan, bu birliğin sadece yerel konularda değil, evrensel konularda da gösterildiğini söyledi.
Yerelle uğraşırken evrenseli de dünyanın neresinde bir mesele varsa o bizim meselemizdir duygusuyla paylaşmaya ve oraya da koşmaya çalışıyoruz.
Başkan Turan'ın ardından söz alan Giresun Valisi Dursun Ali Şahin ise önce okuduğu şiirle İstanbul'daki Giresunlulara seslendi, ardından da Giresun'un önümüzdeki sene daha da kalkınacağının müjdesini verdi.
Su akar yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Siz yokuşlarda susayarak İstanbul'da soluğu aldınız. Soluğu İstanbul'da alıp çoluğu çocuğunuzu burada geçindirdiniz. Geçindiriyorsunuz. Ama memleketinizi de unutmuyorsunuz. İşte o memleket ki önümüzdeki seneye bu vakitler kalmayacak inşallah.
Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı ise Giresunlulara ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
Bu akşam Bağcılarımızda e, Giresun Federasyonumuzun e, iftarındayız. E, Bağcılar'da Giresun hemşerilerimizi başta Sayın Valim ve milletvekillerimiz olmak üzere ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu öncelikle ifade edeyim. Ramazan'ın bereketiyle, rahmetiyle e, birçok dostları bir arada gördük ve muhabbet ortamı oluştu.
Geleneksel hale gelen yemeği değerlendiren bir diğer isimse Giresun Milletvekili Mehmet Geldi oldu. Geldi konuşmasında birlik beraberliğin önemine dikkat çekti ve bu birliğin devamını diledi.
İstanbul'da Giresun'daki Giresunların üç katı kadar bir Giresunlu var. Gerçekten burada kurmuş oldukları dernekler vasıtasıyla çok kapsamlı programlar yapıyorlar. Birlik ve beraberliklerini en üst düzeyde gösteriyorlar. Giresun Federasyonu bu derneklerin oluşturduğu bir federasyon ve gerçekten en üst düzeyde programlar yapıyor.
İstanbul'daki Giresunluların buluşmasına aracılık eden yemeğin önümüzdeki yıllarda da devam ettirilmesi planlanıyor.